İzmir yolu Konakpınar Kavşağı'nda motosikletle otomobil çarpıştı. İddiaya göre Balıkesir'den İzmir'e doğru seyir halinde olan motosikletle kavşağa korna çalarak hızla giren otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle motor orta kaldırıma savruldu. Motor parçaları ayrılırken sürücü Mehmet Emre Tiryaki de ağır yaralandı. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri Tiryaki'ye ve diğer araç sürücüsüne ilk müdahaleyi yaptı.
Abi bunlar da alacağım.
Ardından yaralılar Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldılar.
Öteki zaten çok süratli geldi. Adam da anlayamadı belki. Sokulmuş bulundu herhalde. Bir şey buradan korna çaldı ileriden beri o. Burada tok dedi. Biz o kadar hiç farkına da varamadık yani ne olduğunu.
Olayla ilgili soruşturma sürüyor.